Hz. İsa aleyhisselam inmeyecek, Hz. Mehdi aleyhisselam gelmeyecek diyen bazı kimselerin iddialarına cevaplar. Üstad kendisini ve talebelerini Mehdiyete bulaştırmak istememiştir iddiası. Üstad kendisini talebelerini bu işlere bulaştırmayacak şekilde münasip açıklamalar yapmış. Ta ki bu meselelerin arkasına takılarak insanlar toplumda huzursuzluk çıkarmasın. Bir takım gereksiz ve faydasız tartışmalara vesile olacak yanlışlıklar içine girmesin diye. Cevap: Bediüzzaman Hazretleri Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı yüzlerce sayfa anlatmış, insanları Mehdiyet'in içine çekmiştir. Üstadımız Mehdi aşığıdır. Ömrüm boyunca Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını gözledim diyen, Mehdiyet'i İslam aleminin baharı olarak gören ve her Müslümanın bu büyük müjdenin neşesiyle yaşamasını isteyen bir insandır. Ben böyle bir nurun zuhuruna, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışına çok intizar ettim ve ediyorum. Fakat çiçekler baharda gelir. Öyleyse o kutsi çiçeklere Hz. Mehdi Aleyhisselam ve cemaatine zemin hazır etmek lazım gelir. Ve anladık ki bu hizmetimizle o nurani zatlara zemin ishar ediyoruz. Üstadımız ömrünü İslam'a ve Kur'an'a hizmete, Hz. Mehdi Aleyhisselam'a zemin hazırlamaya adamıştır. Fakat o ileride gelecek acip şahsın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bir hizmetkarı ve ona yer hazır edecek bir dümdarı, zemin hazırlayacak bir öncüsü ve o büyük kumandanın piştar bir neferi, öncü bir askeri olduğumu zannediyorum.